Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi'nin yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, uzun zamandır video atmıyorum. Bunun bir sebebi de yok, canım istemedi. Vallahi canım istemedi. Bugün kırktayız. bin iki yüz altmış iki lira paramız var. Oyuna güncelleme de geldi de onda daha şimdi yapmadım. Oyun ilerlemeniz şu an yüzde otuz. Restorasyon yükse-, yükseltmelere otuz altıda on. Güzel. Ee, bugünün çalışma saati, e, artık günlük çalışma saatimiz dört dakika. iki gün geçirelim, tamam. Sandviç fiyatı şöyledir, on dolar. Bir girelim bakalım. Yükseltebileceğimiz kişi.
Kupayı elle çekmenize gerek yok, kendi kendine kola makinesine gider.
Tamam, bunu alalım. Ha, internet bağlantısı yoktur, ben bunu halledeyim. Hemen geri geleyim. Şöyle yapalım. Dayı kes. Hızlı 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 hızlı. Tamam. Ee,
Tabii ki.
ablacığım ne istiyorsun? Tamam. Bir tane döner. Ee, bir tane tamam. Ablacığım sen çok şey istiyorsun ya. Hı, tamam. Patatesimiz de olsun. Lan oğlum ben bunu kesmemişim. Hop. Bak bak bak. Şunu bir hemen şöyle yapayım. Hop. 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 Al ablacığım. Al amına kodumun dilencisi. Parayı ver. Tamam. Amına kodumun oğlu. Ee, al abi, al abi. Çok malzeme var ya arkadaşlar. Artık yetiştiremiyorum. Hop hop. Tamam. Hop. Hızlı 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 hızlı. Heh. Al al. Ee, al. Al. Hop hop hop. Hop hop. Hop hop. Abicim hemen geliyorum, merak etme. Hop. Hop hop. Hop.
Ee, al abi. Abi namı. Hem lan siktir git. Orospu çocuğu. Tamam.
Zevkle.
Orospu çocuğu dur. Patates kızart. Tamam hızlı. Abicim kızma ya. Al. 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 Kızmaz. Sen niye kızıyorsun? Ananı sikeyim, paranın hepsini götürmüş. Orospu çocuğu. Hızlı. Hep hızlı diyorum. Aa, biz bu ablaya, ablaya vermedik mi? Ablacım hemen al git. Hop e, al. Hop e, al. Şu ablaya hemen verelim. Hmm, pişsin. Hop. Ablacım kapat ağzını. Oh, yetişemiyorum ya. Hop hop. Hop e, hop. Ananı sikim yanıyor. Son anda kurtardım. Al ablacım, teyze. Reklam amına koyayım bunu. Evet, e, ver. Hop. Hemen kes. Abicim de beklemesin. Hop. Sana. Full al bakayım. Al. Al. Ee, al. Abla dur biraz daha pişsin. Al abla. Al. A- Arap. Artık yetmeyecek, dur. Abi bunlar da sana ikramımız olsun. Vallahi kusura bakmayın, ikramımız olsun, yetiştiremedim. Yemin ediyorum yetiştiremedim. Oo, bugün bayağı müşteri ağırlamışız. on bir şu, şu bonus paramız. Onu da aldık. Bir dükkana girelim. dört yüz kırk üç paramız var. Ne alayım ben bundan sonra, bir bundan almam lazım artık, yeter.
Bu ızgara döneri daha hızlı pişirir ve güzel yanı, yanmaz.
Hani artık yeter, onu elle almam, almaktan bıktım. Hmm. Ne yapalım? Neyse bu videoyu da burada bitirelim. Her neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar, sizi seviyorum. Kendinize de iyi bakın. Bu video kısa oldu ama artık her hafta atacağım büyük ihtimal. Görüşürüz arkadaşlar.